Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte otuz beş T L'ye sıfırdan hesap dizme konulu bir video çekiyoruz. Tam olarak öyle olmasa da ona benzer bir şey, çünkü abonemizin Alok'u var. Bu arada Türk bayrağı, kendisi yedi yaşında bir abonemiz. Ee, bin altı yüz elmas yüklemiş seviye atlatma biletinden. Ee, dostlarım aylık üyelik var bildiğiniz ka-, e, bildiğiniz gibi. Tam olarak aylık üyelikten değil, seviye atlatma bileti var aylık üyeliğin yanında. Bunu bir defa satın alabiliyorsunuz sadece. Biz kendisine satın aldık bunu ve çok güzel indirimlere denk getirmiş arkadaş. Aslında kendisiyle güzel konuşmalı bir video yaptık. Çok güzeldi gerçekten. Eğleneceğiniz bir videoydu. Ama maalesef videoyu kaydederken ses kaydediciyi açmayı unutmuşuz. Bu yüzden bu videoyu ben sonradan seslendiriyorum. Konuşma hataları olabilir çünkü sonradan yaptığımız seslendirmelerde, e, aynı şeyi yakalayamıyoruz, aynı performansı. Çünkü, e, yoruyor bir müddet sonra ses kayıtları sizi. Dostlarım hemen Mistik mağazaya geçiyoruz buradan. Mistik mağazada güzel şeyler olduğunu düşünüyorum. Mistik mağazada yüzde seksen iki oranında indirim geldi. yüz kırk üç elmasa Elite Pass açıyoruz arkadaşlar. Burada kendisinin adı İshak aslında, abonemizin. Kendisine on tane atölye bileti al-, e, alıyoruz. Ya gerçekten aslında çok güzel bir konuşmalarımız olmuştu kendisiyle. Çok komik, eğleneceğiniz bir video olmuştu. Ben yine de bu videoyu çöpe atmak istemedim. Ee, sonradan ses kaydı yaparak oluşturuyorum bu videoyu arkadaşlar. Hemen buradan kendisine on tane silah fişi de aldık. Selam hareketini de alacaktık kendisine, istemedi arkadaşlar. İsim değiştirme kartı alıyoruz kendisine. Buradan on tane daha atölye bileti almayı düşünüyorduk kendisine. Hatta aldık da. yirmi tane atölye bileti aldık. Sizce, e, abonemiz Türk bayrağına, yani yeni adıyla İshak Bey'e atölye elbisesi çıktı mı? Yorumlara bir yazın arkadaşlar. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Videonun sonunda göreceksiniz. Hemen buradan bakıyoruz. Başka neler almışız? Çünkü ben de tam olarak hatırlamıyorum. Dediğim gibi ses kaydını sonradan oluşturduğum için. Selam hareketini de aldık. Evet.
Kendisi istemiyordu diye hatırlıyorum. Buradan arkadaşlar bir Thompson çevireceğiz kendisine. Bir onlu basacağız. Şansı da bayağı yüksek. Sizce çıkar mı? Basmadan önce videoyu durdurup yorumlara yazın arkadaşlar. Merak ediyorum. Gerçekten çok şanslı bir çekiliş geldi kendisine. Thompson çıkardık. Bu arada kendisi çok sevinmişti. Ama siz duyamıyorsunuz tabii ki haliyle. Ee, en şanslı çevirme bu olabilir. Bütün çevirmelerden silah kutusu çıktı arkadaşlar. Kalıcı Spas on iki çıkardık. Thompson'ı da çıkardık bu arada. Çok güzel bir şekilde. Ee, burada İshak'ın sevincini görmeliydiniz. Umarım bir video daha çekeriz kendisiyle. Şimdilik buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Atölye bileti basacağız kendisine. Şu saatlerin girmesini bekliyorum. Çünkü benim çevirdiğimde burada saat e, hareketinin e, animasyonunun diyelim, saat animasyonunun geçme, geçmeden denedim. Hatta bot hesaplarıma da denedim. E, genelde hep saat animasyonundan sonra şablon çıkartabiliyor. İshak'ın da iki tane evrim taşı var. Bir şablon çıksa bize yeterli arkadaşlar. Başlangıçta gerçekten şanssız bir şekilde hepsi ikramiye jetonu ve güç kartı olarak çıkıyor. Bakalım İshak'ın şansı yaver gidecek mi? Hemen tekli çevirme yapacağım arkadaşlar. Şansı artırmak adına bilmiyorum ama hepsini birden çevirince sanki çıkmıyormuş gibi geliyor bana. Bakalım neler çıkacak daha. Yine bir güç kartı, tarama kartı, tarama güç kartı öyle bir şeydi. Ya işte arkadaşlar burada bir şablon çıkarmayı başarıyoruz kendisine. Aynen son dakikalarda şablon çıkıyor, muhteşem bir şey. Burada da İshak çok sevinmişti. Arkadaşlar bu videonun konusu bildiğiniz gibi otuz beş T L'ye hesap dizme. Ee, umarım tekrardan öyle bir video çekeriz. Ee, hiç daha yeni başlayan bir oyuncu bulursak, bir abone bulursak seviye atlatma biletiyle neler alınır? Öyle bir videoda çekeceğiz. E şimdi bu arkadaşın da hesabında pek fazla bir şey yok. En mantıklısı seviye atlatma bileti alıp güzel şeyler almak. Ee, buradan hemen elit pası da açtık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel hediyeler sahip oldu. yüz kırk tane rozeti var. Ee, şu an elit pası alması mümkün değil. Burada elit pası açması için iki gün kalmıştı. iki günde görevleri tamamlayacağını düşünüyorum. Kendisinin bence tamamlayabilir. altmış rozet kazanabilir.
Bakalım.
Chegou a hora, solta o som.
İşte dört tane hareketi var arkadaşlar. Birazdan e, ifade mağazasına geçmeyi düşünüyoruz. Bir tane elmas bileti var. Kendisi burada çeviriyor. Hemen şurada videoyu durdurup ifade mağazasına geçiyoruz arkadaşlar. İfade mağazasında yüzde elli indirim var. İshak Bey'in çok sevdiği bir taht var arkadaşlar. altı yüz elmas. Böyle arkadaşlar beş yüz elmas üstü alışveriş yaptığınız zaman indirim kartlarınızı kullanmayı unutmayın. Burada az, az daha İshak'ın yüzünden altı yüz elmas harcıyorduk bunun için. Burada arkadaşlar indirim kartını kullanıyoruz. yüz elmas indirim ve çok güzel bir taht alıyoruz kendisine. Satın alma işlemi yaparken e, bir indirim geldi. Ortak tilki kostümü üç yüz elli elmas. Buna gerek yok arkadaşlar bence. Çok güzel bir taht ifadesi aldık. Bence İshak, bence İshak Bey'in hesabını çok güzel bir şekilde dizdik arkadaşlar. Ee, burada İshak Bey'in sevincini gösteremediğim için e, çok mutsuzum. Burada ha ha ifadesini almak istiyorduk. on elmas eksiğimiz var. İshak on elmas kasacak burası için. Acaba başarabilecek mi? Bilmiyorum çünkü bu videoyu çektikten sonra ben yanında olmayacağım. Umarım on elmas kasmayı başarabilir lobiden.
Chegou a hora, solta o som.
Arkadaşlar İshak Bey'e moral motivasyon açısından bir hayırlı olsun demenizi rica ediyorum.
Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora, solta o som.
Ve videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Aslında daha uzun bir video olmuştu. Videoyu hızlandırmak zorunda kaldım. Ee, dediğim gibi ses kaydını açmayı unuttuk. Video kaydı sırasında şu anki yaptığım konuşma sonradan ses kaydıyla eklenmiştir. Burada İshak'ın e, çok güzel bir son konuşması vardı. Ee, onun yerine ben söyleyeyim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bizi takipte kalmayı, videoya like atmayı unutmayın.
Chegou a hora.
Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Chegou a hora, solta o som.
Hoşça kalın. Bay bay.